Merhaba, ben terapist Meral UÇARI. Bugünkü konumuz bitmeyen kavgaların arkasındaki gizli neden. Pek çok çift bana aynı soruyla geliyor. Hocam, sürekli kavga ediyoruz. Ama neyin kavgasını yaptığımızı bile bilmiyoruz. Aslında mesele çoğu zaman görünen sebep değildir. Arkasında farklı farklı şeyler yatabilir. Tartışmalar çöpün çıkarılmamasından, telefonun geç açılmasından ya da küçük bir yanlış anlaşılmadan çıkıyor gibi görünür. Ama kavganın kökünde bambaşka bir şey vardır. Bu duyulmayan duygulardır. Kavgalar çoğu zaman aslında şu cümlelerin çığlığıdır. Beni fark et, beni duy, bana değer ver. Ama bunu doğrudan söylemek yerine öfkeyle ifade ederiz. İşte bu yüzden kavga bitmez, döner dolaşır aynı yere gelir. Örneğin çöpün çıkarılmaması üzerinden başlayan tartışmalar aslında ben bu evde yalnız bırakıldığımı hissediyorum. Seninle bu yükü paylaşmaya ihtiyacım var demek anlamına geliyor kişi tarafından. Ya da telefona geç bakmak üzerinden çıkan kavga, ben senin hayatında önemli olduğumu hissetmek istiyorum anlamına gelir. Yani sorun çöp ya da telefon değildir. Altında yatan gizli bambaşka bir sorun vardır. Sorun anlaşılma ve değer görme ihtiyacının karşılaşması söz konusudur. Bu yüzden aynı konular defalarca gündeme gelir. Çift aynı filmi yüzlerce kez izler gibi aynı kavgayı tekrar tekrar yaşar. Çünkü kök neden çözülmemiştir. Peki çözüm nedir? Öncelikle şunu fark etmek gerekiyor. Kavga aslında bir iletişim biçimidir ama sağlıksız bir iletişim biçimidir. İnsan içindeki acıyı, kırgınlığı ya da sevgiyi söyleyemediğinde öfke devreye girer. Bu noktada yapmamız gereken şey öfkenin altındaki duyguyu görebilmektir. Sen hiç beni dinlemiyorsun demek yerine ben senin beni anlamanı çok istiyorum. Seninle konuştuğumda duyulmaya ihtiyacım var diyebilmektir. İlişkilerde en güçlü iyileştirici şey gerçekten dinlemek ve